Bitki ekilirken aynı zamanda e, gübre veriyoruz. O gübrenin de e, bitkinin alabilmesi için, çimlenebilmesi için yağmur alması lazım. İyi bir yağmur aldık ve bitkilerimiz şu anda iklimsel olarak baktığımızda havanın bir kere de soğumamasından dolayı iyi durumda. Buğday, e, buğday için iyi bir iklim gidiyor.
Türkiye'nin önemli hububat üretim merkezlerinden birisi olan Edirne'de üreticiler, kuraklık nedeniyle buğday tohumlarının büyük bölümünü kuru toprağa ekmek zorunda kalmıştı. Edirne'de son dönemde etkili olan yağışlarsa üreticilerin rahat bir nefes almalarını sağladı. Edirne İl Genel Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı Mustafa Üstün, son dönemde etkili olan yağışların buğdayın gelişimine ciddi katkı sağladığını söyledi.
Çok kurak bir dönemin ardından son dönemde özellikle iyi yağışlar alındı. Ekinleri nasıl etkiledi?
Şimdi iki bin yirmi dört yılında zaten kurak bir dönem geçirdik. E, iki bin yirmi beşe girerken yaklaşık olarak Trakya'da Kasım ayında e, buğday ekimlerimiz ortalama Kasım başı gibi başlamaktadır arkadaşlar. Tabii Ekim, Ekim dönemlerinde kurak bir e, dönem yaşadık ve kurak bir dönemde ekim yaptık. Arkasından gelen yağışlar kısmi olarak bitki, ekilen bitkilerimizin çimlenmesinde faydalı oldu. Tabii bu yağışlar yeterli mi? Yeterli değil. Çünkü önümüzdeki dönemde sulama göletlerinin ve barajların su tutabilmesi için daha fazla yağış almamız lazım. iki bin yirmi dört yılında ayçiçek döneminde e, Trakya çiftçisi özellikle üretimsel bazda ciddi kayıplar yaşamıştır arkadaşlar. Trakya'nın ortalaması iki yüz kilo gibi bir ayçiçeği ortalamamız vardır. Lakin biz iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında yüz kilo ortalamada kalmıştık. Bu ne demek? yüzde elli bir verim kaybı yaşamıştık. İnşallah önümüzdeki dönemde iki bin yirmi beş ile birlikte çok ciddi yağışlar alarak bereketli bir yıl geçirmeyi temenni ederiz. Bitki ekilirken aynı zamanda e, gübre veriyoruz. O gübrenin de e, bitkinin alabilmesi için, çimlenebilmesi için yağmur alması lazım. İyi bir yağmur aldık ve bitkilerimiz şu anda iklimsel olarak baktığımızda havanın bir kere de soğumamasından dolayı iyi durumda. Buğday, e, buğday için iyi bir iklim gidiyor.